Civcivi kastı mı farkını yaptı mı, pelerini taktı mı herkesi solladı. Evet bu senin çarın, senin hayatın demek. Yattığı zaman her şeyi sallayıp üzülmek demek. KS yiyince fişlenmek, hırs yapınca da küfür etmek demek. Yerleri tekmele.
Değerli izleyenler, Harbi Sıfırdan Çılgın Warrior'ımızın 14. bölümüne hoş geldiniz. Geçen bölümde premiumumuzu yenilemiştik ve premiumla beraber gelen pus eşyalarımızı da pazarda sağda görünen fiyatlardan sattığımızı görebiliyoruz. Yine geçen bölümün sonlarındaki şans oyunlarından iki tane busumuz vardı. Onlar da satıldı. Envanterimizi açınca da 193M gibi güzel bir miktara eriştiğimizi görebiliyoruz. Peki bu parayla ne yapacağız? Tabii ki bu oyunda Warrior'ı Warrior yapan itemi yani Raptor alacağız ve yeterse de 1-2 tane takımımızı alacağız. O zaman hemen pazarları dolaşmaya başlayalım ve uygun fiyata bulabilirsek Raptor'umuzu alıp Warrior'ımızı gerçek bir Warrior yaparak bölümümüze devam edelim. Raptor ve Dual Mino almak için şöyle bir buy pazarı kurmuştuk. Arkadaşımızın bir tanesi buy pazarımıza Raptor'u bırakmış gördüğünüz gibi. Evet, artı bir Rebirth Raptor'umuz 77M 900K'ya bizlere hayırlı uğurlu olsun. Şöyle de Raptor'umuzu taktıktan sonra yeni tipimizi görmek istiyorum arkadaşlar. Evet, işte budur. Hakikaten de hani şu serimizin başlarında bahsettiğimiz heybetli Warrior vardı ya, ona ulaşmadık mı arkadaşlar? İşte Karus Warrior'ın heybeti budur. Bu arada PM atan arkadaşlarımıza da çok çok selam olsun. Şimdi Dual Mino arıyoruz. Uygun fiyattan bulabilirsek Mino'larımızı da alalım bakalım. Bulamazsak maceramıza devam. Pazarda gezinirken pazarcı bir arkadaşımızdan Dual Mino bulduk. Kendisine PM attık ama maalesef cevap vermedi. Yapacak bir şey yok. Buradan 47M karşılığında Dual Minotaur Earring'imizi çekiyoruz. Bizlere hayırlı uğurlu olsun. Kalan paramız 21M sadece. Hemen takalım tabii ki de. Böylelikle çarımızın artı 6 Dragon seti, artı 7 Raptor'u, artı 7 Spirit of Murky'si ve Dual Mino'su tamamlanmış oldu. Yüzük olarak da ilerleyen zamanda Foverin düşünüyorum arkadaşlar. Tabii ki fiyat performans açısından Foverin bir Warrior için başlangıç itemi olacaktır. Daha sonra da artık Foverin'leri artı 1'leriz, artı 2'leriz, o şekilde devam olur inşallah. Belt olarak biraz daha para kastıktan sonra, yani daha doğrusu şöyle 90-100M kadar kastıktan sonra SOS artı 1 alabiliriz. Pekala, o zaman kalan itemlerimizi bankamıza kaldırdıktan sonra maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi ise Raptor'lu ve heybetli Warrior'ımızla BDW vakti, bakalım neler yapabileceğiz, hep birlikte göreceğiz. Kafa geldi. 83 level Warrior'ımız var. Çok güzel. Evet, önce geldi arkadaşımız. Aldı hemen. Biz de tabii ki arkasından koşturacağız derken koşturmayalım bence. <laughs> Hemen şöyle geri çekilelim kalkanımızı takıp. Çünkü uzaktan okçular iyi vuruyorlar. Şimdi üstlerine yürüyebiliriz. Aa, bu mage ne yapıyor abi? Ne yapıyor bu? Ne yapıyor abi? Allah Allah. AFK olmuş galiba.
Evet, çok güzel. Zehirli okumuzu yediğimize göre artık yenilebiliriz. Haydi, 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 arada kaldı. Düştü. Çok güzel. İşte bu kadar. Bu da düşecek zaten. Bu da düştü, bu da düştü. Çok güzel. Oyna abi. Evet, evet, evet. Priest çektiler. Tamamdır. Büyük ihtimalle yeneceğiz. Bir kez Mono almışlar. Şu an Mono nerede? Kim aldı Mono'yu? İnşallah bizden birisi almıştır. Evet. Almış götürüyor zaten. Gayet güzel. Nerede arkadaşlar bunlar? Yukarıda bekliyorlar. Oturmuşlar bekliyorlar. Evet. Tamam, biz de bekleriz o zaman. <laughs> Hadi inin artık. Evet, indiler. Arkadaşlar birleme yok mu acaba? Bu düştü. Bu düştü. Tamam. Sıra diğerlerinde. Düşüyorsun, düşüyorsun, düşüyorsun sen de. Sen de düşüyorsun. Kaçışın yok derken Mage'i çekti. Bu ne yapıyor? Ne yapıyorsun abi oradan? Avcılık mı oynuyoruz burada? Durduğun yerden ok sıkıyorsun. Aa, bir de durduğu yerden beşli sıkıyor. Aa, ne yaptın abi sen? Makroya falan bıraktın gittin. Ne yaptın? Yani bunda bir sıkıntı var arkadaşlar. Evet. Bunda bir sıkıntı var. Bu büyük ihtimal makrocu falan. Evet. Durduğu yerde beşli ok sıkıyor. Böyle bir saçmalık var mı? Haydi. Haydi. Haydi düşüyorsun Priest. Düştün. Düştün. Çok güzelsin. İşte bu kadar. Bunun da zaten hiç şansı yok. Evet, bu da düştü. Maşallah çoğu da bizde kaldı. Çok güzel. Ve de bu kısa PK'nın ardından şöyle tabloya baktıktan sonra Human'ların çıktığını görebiliyoruz. Partideki herkesin ellerine kollarına sağlık. Bankamızın 8. sayfasında görüşürüz. Geçen bölümün sonlarından boşalttığımız bankamızın 8. sayfamızı yine doldurmaya başlıyoruz. Mavi kutumuzla başladık. Pekala, hadi maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. Bir de JR girelim dedik bakalım. Evet, bu sefer iki tane Priest'imiz gözümüze çarpıyor partimizde. Diğer bir arkadaş da sanırım bu durumdan şikayetçiymiş. Evet, sağ olsun. Bu sefer oyun bize iki tane Priest vermiş. Pek sağlam değil bu arada Priestlerimiz gibi ama buna da şükür diyelim. Partinin geri kalanı aslında çok sağlam gibi ama inşallah kazanırız. Hadi bakalım. Evet, magemiz olmadığı için kötü bir dakikada Deva'ya kadar geldik. Onlar da yeni başlamışlar zaten. Şöyle bir karşıya bakacak olursak. İyiler. Evet, iyiler. Bizim Priestlerimize göre sanırım Priestleri biraz daha sağlam gibi duruyor. Ve de DB'leri var. Geçmiş olsun. DB'lerin olması çok kötü oldu. Kol aldılar. Daha doğrusu ESC aldılar. Biz bir tane mono keselim bu arada. 1-0 öne geçelim. Hemen tabii ki rebuff, RAC, RSV yapmamız lazım. Şunları da birer tane basalım. Evet, tamam, güzel. Hatta SVSC de basabiliriz ihtiyaç halinde. Onu da üstümüzde şöyle tutalım. Tamamdır. Şu anda PK'ya hazırız. Hadi bakalım. Sanırım iniyorlar. Bir hareketlilik var. Şöyle bakalım. Sadece bir tane okçuları inmiş.
Haydi. Tam vuracakken çektiler. Tamam. Tamam. Zaten oradan kesme ihtimaliniz yok bizi de. Pekala. Bunlar inmeyecek galiba. Sanırım son dakika mı bekleyecekler? Öyle bir düşünceleri var galiba. Tamamdır. İnerlerse tekrar paylaşırız diyordum. Bu arada bir tanesi yine indi. Yani oyun mu oynuyoruz burada? İnin. Güzel güzel PK'mızı atalım değil mi? Bakın tekrar çektiler. Bunlar inmeyecek arkadaşlar. Bunlar son dakikayı bekleyecekler. Bu partiyle ancak son dakikada bir şeyler yapılabilir. Veya deva falan keserlerse rakip devaya KS dayanabilir. Bu partiyle başka bir şey yapılmaz. Aslında akıllı oynasalar gerçekten bizi yenebilirler. Çünkü mage'imiz yok ve bir tane burada 75 level BP Priest'imiz var. Diğer Priest'imizde sanırım 79 level olması lazım. Yani evet biraz daha güzel. DSS falan var ama çok da sağlam değil. Aslında çok okçuları var. BP'mizin manasını çekip çok kolay bir şekilde hemen onu düşürüp bize oynayabilirler. Zaten bu Priest'in tek bir 10K'sı kalacak. Onu da kaldırdıktan sonra boşa düşecektir. Ve de böylelikle geri kalana rahat bir şekilde arkamızda iki tane Priest'le beraber oynayabiliriz. Ama bakalım nasıl bir oyun tarzı sergileyecekler hep birlikte göreceğiz. İnerlerse, PK devam ederse veya deva falan kesilirse tekrar sizlerle paylaşırız. Arkadaşlarımız inmeye karar verdiler galiba. Evet, şu anda hepsi inmiş durumda. Birlendi, birlendi, koşuyoruz. Haydi. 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 Ölecek, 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 ölecek. Haydi. Öldü. Çekti. Evet, BP'mize birazcık oynadılar bu arada. Haydi. Bize oynayacaklar. Parazit attı. Hemen kalkanı taktım ama düşürmemiz lazım artık bunu ya. Artık şu düşsün. Düşsün artık şu. Kaç tane warrior vuruyoruz yani maşallah. Nasıl tutuyorlar ya? Gerçekten helal olsun. Harbiden helal olsun arkadaşlar. Evet. Priest'imizi düşürdüler. Ve de şu anda az önce dediğimiz şeyi yapıyorlar arkadaşlar. Ölüyoruz. Evet. Evet, öldük. Gerçekten dediğimiz şeyi yaptılar ama şu BP Priest'imiz nereye kayboldu hiç onu anlayamadım arkadaşlar. Sanırım ton attı. <laughs> Sonra da tek bir Priest'imiz vardı, onu düşürdüler. Evet, söylediğimiz şeyi yapıyorlar şu anda. Gerçekten helal olsun. Demek ki oynamasını bilen birileri var içlerinde. Zaten karşı tarafta Mage de olduğu için Mage hemen balkona TP yapıyor. Kestirmiyor. Evet. Yenileceğiz galiba ya. <laughs> Vallahi yenileceğiz. Arkadaşımız bir an önce buff AC atması lazım. Bakın. Priest'imiz ölüyor şu anda. Hadi abi. Hadi ne yapıyorsunuz? Biraz body block yapalım Priest'e. Şu giriyor bizim Priest'e. Girme. Girme.
Kür gelmesi lazım. Buff AC gelmesi lazım. Bizim BP Priest'imiz, daha doğrusu Kür Priest'imiz ne yapıyor acaba? Evet, yenildik arkadaşlar, yenildik. Ne yapıyorsun abi? Allah aşkına yani ne yapıyorsun? Yani ne yapıyorsun ya? Ne yapıyorsun? Bu arkadaşı ben geçmişte BDV'den falan da hatırlıyorum. Yani yok ya böyle bir şey. <laughs> Geçmişte BDV'de bir tane heal kaldırmayan arkadaş bu sefer tekrar JR'mize denk geldi. Kaybettik. Gerçekten kaybettik ya. Yok yok, bu şekilde yenemeyiz. Bu şekilde yenemeyiz. Buff gelmiyor, AC gelmiyor, kür gelmiyor. Zaten dayanacak bir şekli şemal de yok. Kaybettik. Üstünlüğü verdik zaten. Bu saatten sonra bırakmazlar. Geçmiş olsun. Bakar mısınız? Onca itemli warrior'lar. Hani biz de sonuçta idare eden bir itemlere sahibiz. Bu şekilde kaybedeceğiz. <laughs> Komedi değil mi? Komedi, evet. Ama yapacak bir şey yok. Evet, sonuç belli arkadaşlar. Bariz Priest farkı ve de mage'imizin olmaması sebebiyle kaybettik. Geçmiş olsun deyip iki tane Black Gem'imizi bankamıza kaldıracağız. Şanslı mage'imizle Drakilerimize başladık. Bir Monster Stone, bir Shell'den sonra şimdi de orta katlardan ikinci hakkımızdan bir tane VB almayı başarıyoruz. Çok güzel, devam edelim. Sonrasında tam 3 tane Mage Donluk Shell'le bu Drakilerimizi de sonlandırmış olduk. Sağlık olsun, bir tane VB'de kaldık bu sefer. O zaman şu bir tane Monster Stone aradan çıkaralım. Drop'umuz var mı? Hep birlikte görelim. Son boss'un son HP'leri, bakalım drop'umuz var mı? Haydi öl artık. Son vuruş. Hadi geliyor musun bir tane drop? Bastık. Maalesef gelmedi. Pekala, maceramıza devam. Elbette Warrior'ımıza da başladık ve de ilk VB'mizi ilk hakkımızın ilk katlarından almayı başardık. Devam ediyoruz. Drakilerimiz bir VB'den sonra bir tane STR basılışıyla devam ediyor. Bu arada gördüğünüz gibi bir tane mavi kutumuz var. O da şöyle göstermek gerekirse BDV'den geldi. Bir BDV win'i daha almış olduk. Böylelikle Draki'nin arasına sıkıştırdık. Tabii ki kutumuzu bankamızın 8. sayfasına kaldırıyoruz ve de yarım kalan Drakilerimizden devam ediyoruz. Hadi bakalım. İkinci VB'miz de geliyor. Gayet güzel. PM atan arkadaşlara da çok çok selam olsun. Devam. Son hakkımızdan 3. VB'mizi de alıyoruz. Maşallah diyelim, devam edelim. Üzerine bir tane shell alarak bu Drakilerimizi bu şekilde sonlandırdık. Hatta yetmedi, JR'ye girdik ve de rahat bir galibiyetle kazandığımızı göstermek istiyorum. Tabii ki ne yapıyoruz? Aldığımız bütün droplarımızı bankamızın 8. sayfasına gayet güzel bir şekilde kaldırıyoruz. Şimdi şöyle küçük bir ara upgrade yapalım dedik ve de iki tane VB'mizi bir tane STR basılışımızı aldık üstümüze. Hemen kağıtlarımızı alalım. Artı 3'e seri seri bastıktan sonra hep beraber koşarak basalım bakalım bunları. Evet, itemlerimizi artı 3 yaptık. Koşa koşa giderken arkadaşlarımıza selamını alalım. Çok çok selamlar olsun kendilerine. Şimdi önce çitini gönderelim bakalım. Artı 4'e yanacak mısın? Geçecek misin? Haydi geçti. Güzel. VB'yi gönderelim. 3. slota koydum. Bastık bakalım bunu da.
Güzel. Artı 4 oldu VB. Çitini bir kez daha basalım mı? Hayır. Artı 3 VB'mizi basalım. Gönderdik bunu da hiç beklemeden. İnşallah bu da artı 4'e yanmaz derken yandı. Evet, VB'ler konusunda hala daha çok şanssızız. İnanamıyorum gerçekten. Neyse. Çitinden devam edelim. Orta slota koyduk. Bastık bakalım. Haydi ara upgrade'de artık bir kez yüzümüz gülsün yahu. Artı 5 oldu çitin. Gayet güzel. VB'de olur mu acaba deyip 6'ya koyduk. Yolladık bunu da. Haydi VB üzme bizi. Haydi. Evet güzel. Artı 5 oldu ikisi de. Şimdi önce çitini yollayalım. Kaçıncıya koyalım? 8'e koyduk. Gönderdik bunu da. Haydi artı 6 olursan artı 7'ye göndereceğiz seni. Derken yandı. Evet maalesef. Bir tanecik VB'ye kaldık. 7. slota koyduk. Bunu da gönderdik. Haydi üzme bizi. Haydi üzme bizi. Ah be. Ah be. Yani bir kez olsun şu ara upgrade'den hiç yüzümüz gülmüyor. Sağlık olsun. Ne diyelim? İnşallah ana upgrade'de yüzümüz güler diyelim ve de yolumuza devam edelim. Bu char'la bu level'da Evil Wizard mı dönülür demeyin. Tabii ki dönülür ve de gördüğünüz gibi sağ alttan da Iron Bow'umuzu alırız. Evet, Ice Meteor açık olmadığı için çok fazla zorluyor ama olsun. Sonuçta bir şekilde dönülüyor. Hatta oto kutumuz da yok, perimiz de yok zaten biliyorsunuz. İlk drop'umuzu da bu şekilde almış olduk. Çok çok güzel bir başlangıç oldu. Daha sanırım ikinci veya üçüncü slottan almış olmamız lazım. Pekala bu şekilde devam edelim bakalım. Hatta bir slotu da beraber dönelim. Şuradaki kaldı artık. Yapacak bir şey yok. Çok fazla uzakta çünkü. Evet, ölüyoruz. Öldük mü? Vurma. Yeter, tamam. Sanırım ölmedik. Evet, güzel. Yıllar yıllar sonra bir slotu daha dönmeyi başardık. Bir tane eksik olacak şekilde. Bakalım drop'umuz var mı? Hadi. Maalesef yok. Pekala bu şekilde devam ediyoruz bakalım. Başka bir drop alırsak tabii ki sizlerle paylaşırız. Arkadaşlar ben diyeyim 2, siz deyin 3 saattir burada farm yapmaya çalışıyoruz bir şekilde. Ama İB'den sonra gelen droplara bakar mısınız? Sadece bunlar. Bunlar da zaten önemsiz olduğu için göstermek dahi istemedik. Yapacak bir şey yok bu seferlik, sağlık olsun diyeceğiz. Şansımız yokmuş. Bence biz en iyi bildiğimiz şeyi yapalım. Yani yegane farm slotumuz olan Drakilere geçelim. Hadi bakalım. İşte budur abicim. Bakın hemen girer girmez ilk katlardan ilk VB'mizi almış olduk. Seviyoruz gerçekten Drakileri ya. Devam. Drakiler devam ederken JR'ye girdik. Zor bela Deva'yı kesmeye çalışıyorduk. Karşı taraf da geldi zaten. Bakın kaç dakika oldu. Ancak gelebildi. Karşı taraf da ancak gelebildi. Hemen şuna vursak. Evet, karşıda DB de var. Arkadaşlar yenildik.
Yenildik. Evet, bizim zaten presimizi düşürdüler. Bu sefer pres sıkıntımız yok ama DB pres sıkıntımız var. Bu şekilde böylelikle kaybetmiş olduk. Drakilerimiz bir tane VB'den sonra bir tane Shell'le sonlandı maalesef. Şimdi tekrar Evil Wizard slotuna başladık. İnat ettik arkadaşlar. Buradan güzel bir drop almak istiyoruz artık. Bir tane BES aldık şimdi hemen başlar başlamaz. Güzel bir başlangıç yaptık. İnşallah boostlar, raptorlar şeklinde devam eder. Hadi bakalım. İlk besin üzerinden fazla geçmeden hemen ikinci slottan sonra ikinci beste geldi. Gayet güzel. Devam ediyoruz. Bir tane de şöyle boost aldığımızı göstermek istiyorum. Tabii ki devam ediyoruz. Arkadaşlar gelen iteme bakar mısınız? Evet. Çok yazık. Maalesef Deep Scar attı. Hem de ex Deep Scar, gerçekten çok çok büyük şanssızlık. Sağlık olsun, neyse devam edelim bakalım. Şöyle bir boost daha geldi. Boost sayımız toplamda 2 tane oldu. Son boost'tan sonra herhangi bir drop'umuz olmadı maalesef. Hepsini zaten bankamıza kaldırdık gördüğünüz gibi. Bu arada bait sayımız 32 olmuş. Hiç fark etmemiştik. Hemen buradan bir tane Drake Superior Supply Box'ımızı alalım. Gayet de güzel ve tertemiz oldu. Tabii ki bunu da bankamızın 8. sayfasına kaldırıyoruz. Ardem çarımızda birazcık boost kasmaya çalıştık ve de bunun sonucunda toplamda 4 tane boost, 2 tane BES, 2 tane Dex, 1 tane STR, 7 tane High Class basma kağıdı, şöyle 4 ve 3 tane olmak üzere yan boost. Delulardan bir tane artı 4 Vortex Bow. Gelen Monster Stone droplarına hiç bekletmeden girdik ve de bunlardan da bir tane Old Belt of STR, bir tane Old Magic Power Neck geldi. Şöyle de tam 6 tane kırılmalık şerimiz mevcut. Hemen KSC'lerimizi görelim. Droplarımızı da bankamızın 8. sayfasına kaldırdıktan sonra maceramıza kaldığımız yerden devam edelim. Rift etkinliğinden bu sefer 90 tane kastık. Bakalım toplamda kaç tane olmuş? 632 tane olmuş. Pekala, hemen bunun da bir tane Drake Superior Supply Box, bir tane Old Draki Box alalım. Tabii ki bunları da bankamızın 8. sayfasına gayet güzel bir şekilde kaldırıyoruz. Şimdi bence güzel bir upgrade yapmanın vakti geldi. Hemen şuradan 7 tane fragmentimizi üstümüze alalım. NPC'den 3M karşılığında kafalık dragonumuzu alalım. Bankamızdaki şöyle boostlarımızı da üstümüze alalım. Hatta VB'leri de üstümüze alalım. Mirage fazla para etmediği için bunu da high class basma kağıdıyla göndereceğiz. Şöyle üstümüze aldık. Vortex Bow'u da alalım üstümüze. Hadi bakalım upgrade'imize geçelim. Arkadaşlar maalesef şu an fark ettim. Kafalık alacağımıza göğüslük almışız. Evet, bu büyük bir yanlış oldu ama olsun. Peki artı 6 yaparsak artı 7'yi deneriz o zaman. Vortex Bow artı 6 oldu. Tamam. VB'yi gönderelim. Şöyle attık bakalım bunu da. Artı 6 olursa çok güzel olur derken oldu. Tamam. Şimdi Vortex Bow'u bir tane zaten middle class'ımız kaldı. Artı 7'ye gönderelim diyorum ben. Zaten bu şekilde fazla para etmez. Gönderdik bunu da. Haydi bakalım.
Geliyor musun? Oo, çok güzel. Evet, bir tane artı 7 Vortex Bow çıkarmayı başardık. Keşke VB bassaydık ama olsun, tamam, bu da iyidir. Bankamızdaki hem kırdırmalık shell'leri hem de iki tane Black Gem üstümüze aldık. Black Gem'leri şöyle kırdıralım bakalım. Bastık. Shell attı. Diğerini de kırdırıyoruz. Kırdırdık. Bundan da shell attı. Tamam o zaman. Hadi shell'lerimizi kırdırmaya geçelim. Maalesef Narki bizi yine çöp dedi. Pekala, sağlık olsun. Maceramıza devam. Şimdi birazcık pazar kurma vakti. Tabii ki itemlerin fiyatlarını sizlerle paylaşayım. Bakalım nelerimiz satılacak, nelerimiz kalacak, paramız kaç para yükselecek hep birlikte görelim. Evet, kısa süreli pazarımızın sonuna geldik. Her şeyi zaten ucuza koymuştuk. Çok seri bir şekilde çekilmiş. Şöyle sağdan da görüyorsunuz zaten. Paramız 88'e ulaşmış durumda. Bu paranın bir kısmıyla birazcık pot depolayacağız. Bu şekilde bilgisini vermiş olalım. Hadi bakalım maceramıza devam. Arkadaşlar az önce BDV'ye girdik ve de yenildik. Kayıt almaya dahi gerek duymadım. Nedenine gelecek olursak yine aynı sorun, aynı sıkıntı. Bizde Priest yoktu maalesef. Ya Priest olmuyor ya da bizde bir tane varken karşı tarafta iki tane, üç tane oluyor. JR'lerde bizde hiç Priest olmuyor. Karşı tarafta iki tane Priest oluyor. Hem de DB ve CC olmak üzere. O şekilde olunca zaten partiniz full artı 9, full artı 3 olsa da hiçbir işe yaramıyor maalesef. Gerçekten artık bu adaletsizliklerden gına gelmiş durumda. Knight Online maalesef keyif aldığım bir oyun olmaktan çıktı. Keyif almadığım bir şeyle devam etmekte gerçekten hiç tarzım değil. Öylesine bıktım ki artık yeni serverlara başlamak dahi istemiyorum açıkçası. Sadece BD ve JR'deki priestsizliklerden ötürü değil, yani bahane buluyor falan demeyin. Biliyorsunuz ki Ardim'de de çok büyük adaletsizlikler var. CZ'deki Ağır slotunda da çok büyük adaletsizlikler var. Bunlar yetmiyormuş gibi Delos'ta, Abyss Dungeon'da da biliyorsunuz adaletsizlikler var. Yani oyunun her yerinde bir şekilde adaletsizlik ve eşitsizlikler mevcut. Maalesef ki böyle. Çok defa ticket attık, foruma konular açtık ama hiçbir şekilde cevap dahi gelmiyor. Çözüm için küçücük bir adım dahi atıldığını bu zamana kadar görmüş değiliz. Neyse, hem lafı hem de bölümü çok fazla uzatmak istemiyorum. Gerçekten kusura bakmayın. Evet, bu bölüm birazcık kısa oldu ama artık gerçekten devam etmek istemiyorum. Geçen hafta biliyorsunuz güzel bir çekiliş yapmıştık. O çekilişi hemen sonlandıralım hiç beklemeden. Sonrasında da bölümümüzü bitirelim. Hadi bakalım, geçtik çekilişimize. Evet, 10 tane 420 point, 20 tane 25 TL ByNoGame kodu verecektik. Kazanan sayısı 30 arkadaşlar. Yedek sayısını da 5 olarak belirledik. Yorumlar birazdan çekilmeye başlayacak dedi ve de %100'ünü şu anda çekti gördüğünüz üzere. Tabii ki kontrol amaçlı ne olur ne olmaz diye katılımcıları görelim. Hemen kontrol edelim bakalım. Evet. ALPYSKY ByNoGame yazan herkes şu anda çekilişe katılmış durumda. Hatta şöyle daha fazla tıkladıktan sonra daha çok yorum geliyor. Herkesin gördüğü üzere indikçe geliyor. Evet, burayı artık kapatabiliriz. Emin olduğumuza göre geri sayım süremizi belirleyebiliriz. Bunu da şöyle 10 yapalım. 10 idealdir. O zaman çekilişi başlatıyoruz. Hayırlı uğurlu olsun herkese. Başlattım.
İlk kazananımız geliyor. Tabii ki ilk 10 kişi 400 endpoint alacak. Sonraki 20 kişi 25 TL ByNoGame kodunu alacak. 3, 2, 1. Ferhat Avcı. Kardeşim senin bildirim gelince tamam film başlıyor diyorum diyor. <laughs> Çok sağ olun. Severek izliyoruz demiş Hakan Küçükkara ikinci kazanan. Burak Aydın Reis çok iyisin ve teşekkürler. Üçüncü kazanan. Berkan Demiryürek dördüncü kazanan. Beşinci Fehmican Yeşilyurt. Altıncı Ahmet Gelgit. Yedinci Sinan Özer en sevdiğim Ko serisi demiş. Teşekkürler. Oğulcan Cebeci oh gelmiş gönlümün efendisi. Dokuzuncu kazanan Eray Çınar. 10. kazanan Murat Kabay film tadında izlemeye devam demiş. Sağ olun. Evet, bu arkadaşlarımız 400 endpoint'i kazandılar. Şimdi 25 TL'lere geçtik. Burak Dursun yeni server üzdü biraz ama sağlık olsun demiş. Furkan Semercioğlu STR basarken yanan item artı Priest'siz JR net oyun bırakma sebebidir demiş. Zaten bu bölümden de belli oluyordur. Sonlara doğru bir açıklama yapmıştık. Bıraktık bırakacağız. Az kaldı hocam, evet. 13. kazanan Eren Emre, 14 Uğur Çil, eline sağlık demiş, çok sağ olun. 15 Fatih Öztürk, bir sonraki seriyi int pri yapabilir misin? Başarılar dilerim, neden olmasın. 16. Orhan Öztürk çıkmayacak ama neyse demiş, çıktı. <laughs> 17. Kaan Can Kahraman, 18 Sezgin Sevinç, eline sağlık, keyifle izliyorum seni. Teşekkürler. 19 Ahmet Ünver, 20 Yunus Emre Demiray, şanssızlık sağlık olsun kral demiş, çok sağ olun. 21 Pentakill, süper video, eline koluna sağlık. 22 Murat Han Kalkan, güzel bir seri olmuş, eline sağlık, sağ olun. Barış A. 23. kazanan, 24 Game for XX, çok güzel seri, eline emeğine sağlık kral demiş, çok sağ olun. 25 Ekrem Köle, BP Press'te yapsana inşallah onu da yaparız. Arif Işık 26. Arif Işık önceden bir kez daha kazanmıştı hatırladığım kadarıyla. Bu ne şans maşallah. Yeni server gelince GB düşmesi kadar saçma bir şey yok demiş. Herkesin kendi kararı, kendi yorumu tabii ki. 27. kazanan emeklerine sağlık, şimdiden kazanan arkadaşlara hayırlı olsun demiş. Siz de kazandınız, size de hayırlı olsun. Mahmut Kaan Şanlı, 28 Salih Bozkurt, 29 Muhammed Çağlar Özal. Yeni serverda kesinlikle olmalısın, eminim en muhteşem seri olacak. Çok sağ olun inşallah. Ve son kazanan Şuayb Demirci, emeğine sağlık, başarılar demiş. Çok sağ olun. Yedek kazanlarımızda Mahsun Yaman, bol kazançlar 8. sayfaya selamlar, aleykümselam. Kubilay Kara, Orgun Atal, Go Go yeni server demiş. İnşallah <laughs> bakalım. Ozan, seviliyorsun dostum, başarının devamını diliyorum. Çok sağ olun. Ve son yedek kazananımız Enes Görgülü, bol şanslar demiş. Çok teşekkürler. Şöyle kazananları tekrardan göstermek gerekirse. Evet. Herkese hayırlı uğurlu olsun. Kazanan arkadaşları tebrik ederiz. Artık biliyorsunuzdur zaten, yine de hatırlatmak istiyorum. Endpoint kodlarını ve ByNoGame kodlarını sosyal medya hesaplarımız üzerinden bize ulaşarak veya mail atarak alabilirsiniz. Tekrardan herkese hayırlı uğurlu olsun. O zaman bir sonraki bölümde tekrar görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.
Paramın DS elinde CS CZ'de orkları peşlese kimseyi iplemeden Knight Online.
Wolf STR Undi alsın, kutudan çıkan dropları kapsın, gece kafede yatsın Knight Online. Herkese scream'i çaka çaka, çay kalmadı ki çaydanlıkta, bıkmadım mı abi Knight Online?